Dünyanın en büyük Atatürk ne o posteri yapılıyormuş Bursa'da. Bezden. Atatürk'e sordum. Dedim sen böyle bir şey ister misin? Bana dedi ki ben bu ahmaklara böyle demedim dedi. Bunlara dedim ki dedi dünyanın en büyük otomobil fabrikasını kurun. Bu ahmaklar, bu gerizekalılar dedi, kalktılar dedi, dünyanın dedi en büyük Atatürk posterini yapıyorlar dedi. Bezden bir şey olacak sanki dedi. Bunu söyleyeyim mi dedim ben bu akşam. Söyle dedi bana. Dedim paşam bunlar her yere senin büstünü dikiyorlar dedim ben. Allah kahretsin onları dedi. Ben hepsinden de rahatsızım dedi. Ben onlara her köye bir fabrika kurun dedim dedi. Dedim paşam bunlar Atatürkçü değil mi dedim ben. Bunlar zinhar dedi. Ne Atatürkçüsü dedi. Mahşerde hepsinden dedi. Hepsinden şikayetçi olacağım dedi. Ben sordum o söyledi.